Biz de yola çıkarken Teknofest'te düzenlediğimiz teknoloji yarışmalarına 20 bin genç kardeşimiz başvurmuştu. Aradan geçen bu kısa sürede Teknofest 2023'ün teknoloji yarışmalarına başvuran genç kardeşlerimizin sayısı 1 milyonu aştı. Bu olan Teknofest adeta bir kıvılcım gibi başladı çığ gibi büyümeye devam ediyor. Deprem nedeniyle ileri bir tarihe ertelediğimiz İzmir'de ve başkentimiz Ankara'da Cumhuriyetimizin 100. yılını inşallah tek nefeste taşlandıracağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında İzmir'de tek nefes düzenlemeye var mıyız?